Sokaklardayız. Her daim olduğu gibi gündemle alakalı videolarımızı, sokak röportajlarımızı ve diğer haber videolarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Ben Serkan Aksarı. Tabii bugün gündeme ilişkin tüm detayları paylaşacağız. Bu kez vatandaşa mikrofon tutacağız. Vatandaş özellikle Sedat Peker'le ilgili biliyorsunuz hem Twitter'da, sosyal medyada, YouTube'da birçok mecrada yine bu konu artık zirve konumda. Çünkü herkes bu konuyu konuşmaya devam ediyor. Acaba Sedat Peker'le ilgili vatandaş ne diyor? Sedat Peker'in o açıklamaları, Sedat PEKER'İ kim kullanıyor? Ya da kimler kullanıyor? Gerçekten birileri kullanıyor mu? İçişleri Bakanı Soylu'nun açıklamaları vesaire. Yani hep tüm detayları bugün vatandaşa sormaya devam edeceğiz. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız.
Buyurun.
Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Sizce Sedat PEKER'İ kim kullanıyor efendim?
Derin, derin güçlerin işi bu. Dış güçlerin işi.
Hı hı.
O Amerika olur, İsrail olur. Bu Dubai'de olduğu için Birleşik Arap Emirlikleri düşündürüyor. Anladın mı?
Peki niye kullanıyorlar Sedat Peker'i?
Türkiye'nin altına oymak için, Türkiye'nin kötülüğü için başka bir gaye yok.
Hı hı. Neden rahatsızlar sizce?
Türkiye'nin gidişatından rahatsızlar. Bu bölgenin en iyi gücü, en kadim milleti olduğu için buradan rahatsızlar.
Hı hı.
Türkiye'nin gelişmesinden rahatsızlar.
Niye rahatsız olabilir? Mesela diğer ülkeler neden Türkiye'nin?
Gelişmesini istemiyor. Bizim de Suriye'nin, Irak'ın, Libya'nın pozisyona düşmemiz, gelmemizi istiyorlar yani. Başka bir gaye yok.
Ne geçecek? Ya o konuma gelince ne olacak?
Ben otobüsü kaçıracağım da onun için kusura bakmayın.
Peki çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Vatandaşın düşüncelerine yine mikrofon tutmaya. Bakalım ne diyorlar? Yani vatandaş ne diyor? Efendim şu anda canlı yayındayız. Sedat Peker'i soruyoruz efendim. Peki teşekkürler efendim. Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Gençler burada. Arkadaşlar merhaba. Canlı yayındayız şu anda. Sedat Peker'in açıklamalarını soruyoruz. Sizce Sedat Peker'i kim ya da kimler, hangi güçler kullanıyor?
Abi bence Sedat Peker'i kimse kullanmıyor. Kullandılar. Yani şu an sadece çıkar ilişkisi yüzünden o böyle olduğunu düşünüyorum.
Peki niye yurt dışına kaçtı efendim?
Tutuklanacak da abi.
Hı hı.
Ya bu adam tutuklanacağını bilecek kadar güçlü bir adam demek ki. Ya hükümetle iç içe olduğunu düşünüyorum ben bunu.
Yani bu karşılıklı danış dövüş mü diyorsun?
Evet abi. Aynen öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani sizce peki bundan sonrası için yani bu videoları izlediniz mi peki o?
Hepsini izledim. Hepsini. Hatta 8.'yi merakla bekliyorum.
Hı hı. Ne düşünüyorsunuz? Mesela genel olarak peki videolar için ne düşünüyorsunuz?
Ya gerçekleri söylediğini düşünüyorum ben ya. Tamamının gerçek olduğunu düşünüyorum. Yani sadece çıkar ilişkisi, yani anlaşamadılar.
Hı hı.
O yüzden böyle videolar çektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Özellikle Türkiye istemeyen bazı noktaların devreye girmiş olabileceği düşünülemez mi?
Abi çok saçma. Ya böyle bir şey düşünmek bile saçma yani.
Neden?
Abi çünkü niye ki? Ya bundan yaklaşık
Geçmişte bir 15 Temmuz var. Öncesinde gezi olayları var.
tamam abi var. Sedat Peker o zaman nasıldı? Şu an bir de ByLock konuşmaları çıkmış. Öyle diyorlar Sedat Peker'in. Yani bu zamana kadar neredeydi bunlar? Ya Sedat Peker konuşunca mı bunlar çıktı ortaya?
Hı.
Beraber miting yapıyorlardı. Yani her yerde Sedat Peker miting yapıyor. Koruma da vermişler Sedat.
Neden şimdi diyorsunuz değil mi?
Evet, neden şimdi? Ya çok aslında abi bizim düşünemeyeceğimiz kadar Olayın arkasında o kadar çok şey var ki. Ya biz sadece böyle izliyoruz yani.
Evet. Siz ne diyorsunuz efendim? Canlı yayındayız şu anda.
Aynı şeyleri düşünüyorum ben de.
Yani sizce Sedat Peker'in yurt dışına çıkarılması bir komplo değil. Sedat Peker kendi düşüncesini mi anlatıyor diyorsunuz?
Evet, yani bunların bir çıkar ilişkisi vardı.
Hı hı.
Çıkarları ters düşünce mecburen yani
Nasıl bir çıkar olabilir? Yani ülkenin menfaatine ise, ülkenin çıkarına ise, ülkenin gerçekten BK.
ülkenin çıkarına değil.
Çünkü bugün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Bahçeli BK meselesi dedi bu mesele.
BK meselesi olduğunu düşünmüyorum. Yani bunun tamamen cebe giren parayla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O bozulduğu için şu an o yüzden çıkarları ters düştü. Bu yüzden o şekilde bir şeyler oldu.
Peki. Teşekkürler efendim. Sağ olun. İyi günler. Evet, düşünceleri soruyoruz vatan. Efendim canlı yayındayız şu anda. Peki. Teşekkürler. Evet, Sedat Peker'in videoları ne anlama geliyor? Sedat Peker'i kim ya da birileri kullanıyor mu? Kim ya da kimler kullanıyor? Niçin şimdi bu açıklamayı yapmaya başladı? Ve tüm detaylarıyla bu canlı yayını sizlere Eminönü'nden ulaştırmaya devam ediyoruz sayın seyirciler. Evet. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Bakın. Peki, evet, Türkçe bilmiyorum diyor beyefendi. Peki devam edelim efendim. Vatandaşlara mikrofon tutmaya devam edeceğiz. Canlı yayındayız şu anda. Canlı yayından sizlere sesleniyoruz. Efendim merhabalar. Peki teşekkür ediyoruz. Hanımefendi şu anda canlı yayındayız. Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Gündemi takip ettiniz mi efendim? Sedat Peker'in videoları için ne diyorsunuz?
Gündemi takip ediyorum ama videolar için çok fazla yorum yapamayacağım. Çok fazla istediğim bilgiye sahip değilim. O yüzden yorum yapmak istemiyorum.
Hı hı. Peki Süleyman Soylu dün akşam izlediniz mi Habertürk'te?
İzleyemedim.
Peki şu anda Sedat Peker yurt dışından hükümeti aşağılayıcı, itibar suikastı yapan açıklamalarda bulunuyor. Siz bunun yani bu düşüncelerin özellikle yurt dışının bağlantılı olduğunu düşünüyor musunuz?
Olabilir.
Hı hı. Yani ülkeyi istemeyen, ülkenin kalkınmasını, gelişmesini, siyasi istikrarı.
Olabilir belki. Zaten Türkiye'yi istemeyen o kadar çok dış güçler var ki.
Hı hı.
Şu an top halindeyiz.
Hı hı.
Ya kim vuracak, kim nereden neyle vuracak belli değil.
Hı hı.
Şu an
Neden istemiyorlar peki ülkenin gelişmesini?
neden istemiyorlar? Çünkü bütün dünya devletlerinin gözü var Türkiye'de.
Hı hı.
O kadar güzel bir toprak, o kadar güzel bir yer ki.
Hı hı.
Oldum olası ben kendim bildim bileli hep gözü var.
Hı hı.
Öyle izlenim var yani.
Hep bu oyunlar devam ediyor değil mi?
Var var, bu oyunlar devam ediyor ve daha da devam edecek gibi. Ve gittikçe de şiddetlenebilir gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü ortamdaki gördüğümüz şeyler anca onu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Yani siz o zaman peki bu durumda bu kaosun, bu tarz yine söylemlerin ve bu tarz saldırıların devam edeceğini düşünüyorsunuz.
Edecek ama inşallah önünü kesen birileri çıkar diyorum.
Hı hı. Peki. Çok teşekkürler efendim. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. ON10 TV, 10 numara TV. Efendim genç arkadaşlarımız var burada. Bakın hemen canlı yayındayız arkadaşlar şu anda. Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ha, tam yanlış adamı. Yani şöyle söyleyebilirim, yeni izlemeye başladım. Hani YouTube'dan vesaire oradan bakarak.
Hı hı.
Bir şeyler bekliyor bizi ama bunu neden yaptığını anlamakta zorluk çekiyorum. Yani neden şimdi? Demek ki daha açıklanacak daha çok şey var ama bir şey mi oldu hükümetle arasında ya da bu neydi de onu bu tetikledi? Çünkü söylemlerine göre şöyle söylüyor: benim kızıma dokunanı, işte kızımı üzeni şöyle yaparım, böyle yaparım diye konuşuyor. Hani sadece sebep bu mu? Açıkçası bunu merak ediyorum.
Peker'i sizce birileri kullanıyor mu?
Kullanmışlar sanırım <laughs> zamanında uzun bir süre.
Hı hı.
Kullanılmış olarak düşünüyorum.
Neden yurt dışında sizce açıklama yapıyor?
Yani Türkiye zaten kendi de söylüyor. Artık biletimi yaktım ve hani düşünmüyorum da diyor.
Evet, Devlet Bahçeli'nin bugün açıklaması vardı. Bu bir beka meselesidir. Ülkenin İçişleri Bakanı'nın ve bu vatanın yanında durmak lazım dedi. Siz bu düşünceye ne diyorsunuz bu olaylarla birlikte? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim. Bence haklı bir görüş.
Hı hı.
Sonuçta yani biz bu şekilde ayrışmalar tabii ki olabilir ama hükümete olan yakınlığı sebebiyle de tabii bu açıklamaları yapıyor olabilir.
Hı hı.
Ben de kendisine katılıyorum.
Evet. Peki siz, evet, siz ne diyorsunuz efendim?
Beka sorunu olabilir.
Ben uğraşmıyorum bu konularla. Daha bu videoları izlemedim.
Hı hı.
Kendisi de daha dün başladı videoları izlemeye. Ben daha zaman bulamadım.
Hı hı.
O yüzden bir düşünce fikrimi de söyleyemem.
Evet, yani izlemediğim için söyleyemem diyorsunuz.
Evet, izlemediğim için. Yani konuyla bir bilgi hakkım yok.
Peki siz ne diyorsunuz?
Yani aynı şekilde biz de öyle pek fazla izlemedik.
Hı hı.
O yüzden yani çok fazla bir bilgimiz de yok yani şu an.
Yani bir görüş. Peki. Çok teşekkürler arkadaşlar. Canlı yayından çok sağ olun efendim. Teşekkürler. Evet, canlı yayında ON10 TV ekranlarından sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Beyefendi canlı yayındayız şu anda. Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Vallahi ben doğru bulmuyorum pek bu videoları şeyleri de.
Neden efendim?
Bu memleket için faydalı olan bir şey değil. Yani ne istiyorlar bu memlekete? Ben onu anlamadım.
Evet. Sizce ne istiyorlar efendim? Biz de aynı soruyu soruyoruz.
İşte biz de onu öğrenmek istiyoruz. Yani derdi ne? Amacı ne? Yani memleketin huzurunu bozmaktan başka bir amacı yok bence.
Hı hı. Yani özellikle Sayın Soylu'ya saldırı, işte Türkiye Cumhuriyeti'ni itibarsızlaştırma, hükümeti itibarsızlaştırma.
Biz Soylu'nun doğru yolda olduğuna inanıyoruz, güveniyoruz da.
Hı hı.
Yani bir İçişleri Bakanı olarak biz kendisini seviyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Yani güvendiğimiz bir insan. Ama Sedat Peker'i pek tanımıyorum zaten. Hani amacının ne olduğunu da bilmiyorum.
Yani niçin özellikle yurt dışına çıkıp da böyle bir açıklama yapmış olabilir efendim? Yani bir vatandaş olarak.
İşte onun için işte benim hiç bir bilgim yok bu konuda.
Hı hı.
Yani bir amaçları vardır muhakkak. Ama onu ben de bilemiyorum tabii. Yani onu bir açıklayan olsa biz de anlayacağız.
Dün akşam Süleyman Soylu'nun açıklamalarını izlediniz mi canlı yayında?
Biraz izledim, evet.
İzlediğiniz kadarıyla nasıl yorumluyorsunuz bir vatandaş olarak?
Ya ben inanıyorum söylediklerine, güveniyorum. Bence doğru söyledikleri. Yani bir şeylerle gerek mafya konumunda olan insanlar olsun, ya ne bileyim yasa dışı işlerle uğraşan insanlarla uğraşması bence doğru. Onun için istemiyorlar belki şeyi.
Yani diyor ki ben PKK ile, DHKPC ile, işte terör unsurlarıyla mücadele ettiğim için benim başıma bunlar geliyor diyor.
Evet.
Yani benimle uğraşıyorlar diyor.
Evet, evet. Ben de öyle olduğuna inanıyorum. Yani bu terörle mücadele olsun, yani bu şeylerle işte çomak sokması bazı kişilerin Rahatsız etti.
Rahatsız etti.
Gerek dışarıda olsun, gerek içeride olsun zaten ülkemizi karıştırmak için elinden geleni yapıyorlar. Ama Türkiye güçlü bir ülkedir. Böyle kişilere papuç bırakmaz.
Hı hı.
Yani ister dışarıda olsun, ister içeride olsun. Yani eski günlere döndürmek istiyorlarsa da amacına ulaşamazlar. Türk milleti güçlüdür. Yani böyle şeylere pek itibar etmez.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Canlı yayındayız ve seslenmeye devam ediyoruz. ON10 TV, 10 numara TV, çok teşekkürler. Burada genç arkadaşlar var. Mikrofon uzatalım istiyoruz. Peki evet, Türkçe bilmiyoruz diyorlar. Peki devam edelim efendim. Mikrofonu tutmaya, mikrofon uzatmaya devam ediyoruz vatandaşlara. Bakın Eminönü Meydanı'ndayız. Ve hemen yanımızda tarihi Eminönü Yeni Camii ve halka röportaj, mikrofon tutmaya, röportaj yapmaya da devam ediyoruz. Efendim canlı yayındayız şu anda. Sedat Peker'in videolarını soruyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz bir vatandaş olarak?
Onunla ilgili hiçbir bilgim yok maalesef.
Gündeme bakabildiniz mi? Dün akşam Süleyman Soylu konuştu özel bir televizyonda.
Doğru da hiçbir şekilde haber olarak hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. Hele konu Sedat Peker'se hiçbir şekilde ilgilenmiyorum.
Evet.
Yani kulaklarımı tıkıyorum ona.
Peki, çok teşekkürler efendim. Sağ olun, saygılar sunuyoruz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Evet, vatandaşın bilgisi yok dedi. Efendim canlı yayındayız şu anda. Peki, teşekkürler efendim. Devam edelim efendim. Bir taraftan da tabii maske kuralına dikkat edelim elimizden geldiğince. Şimdi tabii gündemde tek konu var. Efendim canlı yayındayız şu anda. Peki, ben teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Gündemdeki tek konu efendim şu anda Sedat Peker'in videoları. Yani bu videolarla ne demek istiyor? Kime bir gözdağı vermek istiyor? Ne yapmaya çalışıyor? Bizler de istedik ki bugün Eminönü Meydanı'ndan vatandaşa soralım efendim. Canlı yayında vatandaşa soralım istedik. Ve gerçekten ilginç tabii açıklamalar da geliyor. Bir taraftan işte hem hükümet kanadından Sayın Soylu'nun açıklamaları, diğer taraftan Sedat Peker'in açıklamaları yine gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Canlı yayından sesleniyoruz efendim. Eminönü Meydanı'ndan. Efendim şu anda canlı yayındayız. Sedat Peker'in videolarını izlediniz mi efendim?
Siktir et şerefsizi.
Neden efendim?
Mafya.
Sizce kim kullanıyor Sedat Peker'i?
Dış yükler, başka kim olacak?
Niye kullanıyor olabilir?
Türkiye'nin önünü kesmek için.
Amaç ne? Yani kesince ne olacak?
Ne mi olacak? Türkiye eski haline dönecek. Tekrar eski şeylere mahkum olacak. Dış yüklere. Başka ne olacak? Bakın İHA'ları, SİHA'ları satıyoruz şimdi.
Ama bu birilerini rahatsız ediyor.
Herhalde rahatsız edecek. Şimdi o dış güçler senin güçlenmeni ister mi? Tabii ki istemeyecek. Neyse, iyi günler abi.
Peki efendim, saygılar sunuyorum. Sağ olun. Evet, ON10 TV, 10 numara TV kanalından herkese bir kez daha hayırlı bir gün dileyelim efendim. Röportajımızı da burada noktalayalım. Canlı yayınımızı burada noktalayalım. Yeniden yine karşınızda oluncaya dek efendim. Ben Serkan Aksarı. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum. Özellikle videolarımıza yorum yapmayı, nokta dahi olsa videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve kanalımızı tavsiye etmeyi de lütfen unutmayın diyelim. Bu hatırlatmadan sonra hepinize hayırlı bir gün dileyelim efendim. Hoşçakalın.